Merhaba sevgili çocuklar. Bugün üretim, dağıtım ve tüketim temasındaki tema sonu değerlendirme sorularını birlikte yanıtlayacağız. Hemen başlayalım. Aşağıda verilen cümleleri kutucuklardaki sözcüklerden uygun olanlar ile tamamlayınız. Noktalı yerlere kutucuklardaki sözcüklerden uygun olanları yazacağız hep birlikte. Hemen bakalım birinciye. İnsan hayatının devamı için gerekli ve zorunlu olan maddelere nokta nokta denir. Ne yazmamız gerekiyor buraya? Evet, hemen bakalım kutucuklarımıza. Gerekli ve zorunlu. Gerekli ve zorunluysa neydi çocuklar? İhtiyaçtı. İhtiyaç kelimesini yazıyoruz. İnsan hayatının devamı için gerekli ve zorunlu olan maddelere ihtiyaç denir. İkinciye bakalım. Hemen ihtiyaca şöyle bir çarpı koyalım. Çünkü kafamız karışmasın ilerleyen zamanlarda. Yeme, içme, giyinme ve barınma. Yeme, içme, giyinme ve barınma nokta nokta ihtiyaçlarımızdandır. Yeme, içme, giyinme ve barınma neydi çocuklar? Bizim en temel ihtiyaçlarımızdı. Hemen temele bir çarpı koyup buradaki boşluğa o temeli yazalım. Bakalım ne çıkacak, cümlemizi tekrar okuyalım. Yeme, içme, giyinme ve barınma temel ihtiyaçlarımızdandır. Gelir miktarını üçüncüye geçtik. Gelir miktarını ve eldeki paranın hangi amaçla kullanılacağını gösteren plana ne deniyordu? Evet, bekliyorum. Evet, bütçe. Bütçe denir. Gelir miktarını ve eldeki paranın hangi amaçla kullanılacağını gösteren plana bütçe denir. Hepimiz aile bütçesi hazırlamıştık zaten. Aile bütçemize, dördüncü soruya geçtik. Aile bütçemize katkıda bulunmak için biz çocuklar ne yapmalıyız? Bir işte çalışamayacağımıza göre, çocuklar çünkü çalışamaz. Ne yapacağız? Elimizdeki kaynaklarımızı tutumlu kullanacağız değil mi çocuklar? Aile bütçemize katkıda bulunmak için tutumlu olmalıyız. Eğer savurgan olursak aile bütçemiz zarar görmüş olur değil mi? Beşinciye geçtik. Satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye ne denir? Bu kişi nasıl bir kişidir? Bilinçli tüketicidir değil mi çocuklar bu kişi? Satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye bilinçli tüketici denir. Altıya geçtik. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları, bakıyorum hemen kutucuklara, nokta nokta heyetine başvururlar demiş. Ne heyetiydi çocuklar? Tüketici sorunları hakem heyetine başvururlar.
İki tane kaldı zaten. Çok kolay bir etkinlikmiş. Arıcılık insanların nokta nokta ihtiyacının karşılanması amacıyla ortaya çıkmış bir meslektir. Bakıyorum hemen. Arıcılık, arılar ne yapıyor? Bal yapıyor. Bal ne yapıyoruz? Biz balı ne yapıyoruz? Yiyoruz, besleniyoruz değil mi? O zaman arıcılık insanların beslenme ihtiyacının karşılanması amacıyla ortaya çıkmış bir meslektir diyerek cümlemizi tamamlayabiliriz. Bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya ne denir çocuklar? Hemen bakalım. Buradan uygun olan kelimemize bakalım. Bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya tasarruf denir değil mi çocuklar? Tasarruf yapmış oluyoruz. Hızlıca bir kontrol edelim. İnsan hayatının devamı için gerekli ve zorunlu olan maddelere ihtiyaç denir. Yeme, içme, giyme, barınma temel ihtiyaçlarımızdandır. Gelir miktarını ve eldeki paranın hangi amaçla kullanılacağını gösteren plana bütçe denir. Aile bütçemize katkıda bulunmak için tutumlu olmalıyız. Satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye bilinçli tüketici denir. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları hakem heyetine başvururlar. Arıcılık insanların beslenme ihtiyacının karşılanması amacıyla ortaya çıkmış bir meslektir. Bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya tasarruf denir. Hemen geçelim B'ye. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Yine 7 tane cümle var. Doğruysa D yazacağız. Yanlışsa Y yazacağız çocuklar. Hemen bakalım birinciye. İnsanlar temel ihtiyaçlarından önce sosyal ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Hemen düşünelim. Temel ihtiyaçlarımız giyinme, barınma, beslenmeydi değil mi? Giyinme, barınma, beslenme. Bunlar mı önemli yoksa sosyal ihtiyaçlarımız, yani sinemaya gitme, tiyatroya gitme ya da herhangi bir gösteriye gitme. Değil mi? Bakalım hangisi daha önemli? Tabii ki de temel ihtiyaçlarımız daha önemli. Önce temel ihtiyaçlar, daha sonra sosyal ihtiyaçlar. Cümlemiz tamamen yanlış olmuş çocuklar. Y yazıyoruz. Temel ihtiyaçlar kişiden kişiye değişir demiş. Bakalım hemen düşünelim. Herkes beslenir. Herkes barınma ihtiyacı duyar. Herkes giyinme ihtiyacı duyar değil mi çocuklar? Maalesef temel ihtiyaçlar kişiden kişiye değişmez.
Aile bütçesinde ev kirası, mutfak, elektrik ve su giderlerine öncelik verilmelidir. Tabii ki de değil mi? Bakalım. Ev kirası barınma ile ilgili, mutfak ne ile ilgili çocuklar mutfak? Beslenme ile ilgili. Elektrik ve su da yine çocuklar barınma ihtiyacımızın bir parçası. Aynı zamanda elektriği kullanarak temizlik falan da yapıyoruz. Yani çok önemli. O yüzden bunlara öncelik verilmelidir. Buraya doğru yazıyoruz artık. Okullar insanların barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiştir. Barınma ihtiyacı mı okul? Şöyle bir düşünelim. Hayır, okulda ne yapıyoruz? Eğitim alıyoruz değil mi çocuklar? Eğitim ihtiyacımızı karşılamak amacıyla inşa edilmiştir okullar. Hemen yanlışı yapıştıralım. TSE damgası üzerinde bulunduğu ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Evet, Türk Standartları Enstitüsü'ne göre onay almış bütün malzemeler, bütün eşyalar kalitelidir çocuklar. Hemen bakalım doğrumuzu koyalım. Kış turizmi ülkemizin her yerinde yapılabilecek bir ekonomik faaliyettir. Kış turizmi ülkemizin her yerinde yapılabilecek bir ekonomik faaliyet midir? Düşünelim şöyle. Kış turizmi. Kış turizmi maalesef çocuklar her bölgede yapılabilecek bir faaliyet değil. Genellikle nerelerde var? Doğu Anadolu bölgesinde var, Batı Karadeniz'de var, Ege bölgesinde var. Ama Güneydoğu Anadolu bölgesinde kış turizmi yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü çok sıcak oluyor değil mi çocuklar? Hemen buraya Y yazalım. Araştırma konusu olsun. Sizler de evlerde araştırın. Kış turizmi özellikle hangi bölgelerde yapılabilen bir ekonomik faaliyetmiş araştırın bakalım. İzmit sanayi faaliyetlerinin geliştiği illerimizden biridir. Evet, kitabımızda da ne diyordu? İzmit ve çevresi fabrikaların yoğun olarak bulunduğu bir yerleşim yeriydi. O zaman doğru. C'ye geçelim. Aşağıda bazı ihtiyaç alanları ve bunlarla ilişkili meslekler verilmiştir. Verilenleri inceleyiniz ve ihtiyaçların başındaki kutucuklara ilişkili olduğu mesleğin numarasını yazınız. Meslekler ihtiyaçlardan doğuyordu değil mi çocuklar? Sağlık ihtiyacımızı, yani sağlıkla ilgili problemlerimizi gidermek için mesela hastaneler ya da doktorluk ya da diş hekimliği gibi çeşitli meslek dalları oluşmuştu. Hemen bakalım. Ziraat mühendisliği. Çocuklar, ziraat mühendisliği tarımla ilgileniyor. Yani bakıyor, diyor ki ziraat mühendisleri insanların bahçelerine, tarlalarına gidiyor ve oradaki çiftçilere daha verimli, daha sağlıklı ürünler yetiştirmesi için bilgiler veriyor çocuklar. Ziraat tarım demek. Hemen bakalım.
Ziraat mühendisliği. Evet, tarım da buradaymış zaten. O zaman ziraat mühendisliğinin karşısındaki kutucuğa ne yazacağız? 3 numarayı yazacağız ve buraya bir tane artı koyalım. Bunu kullandık. Şoförlük. Şoförler ne yapar? İnsanları bir yerden bir yere ulaştırır. Hemen bakalım şoförler o zaman buradaki ihtiyaçlardan hangisini karşılar? Evet, şoförler ulaşım ihtiyacını karşılar. Hemen buraya bir yazacağız. Gıda mühendisliği. Gıda mühendisliği yiyeceğimiz yiyeceklerin satın almadan önce çeşitli testlerden geçirerek onların sağlıklı mı sağlıksız mı olduğunu belirliyorlar çocuklar. Gıda mühendisliği o zaman yiyeceklerle ilişkili olduğu için, bizler de yiyecekleri yiyerek beslendiğimiz için beslenme ihtiyacımızdan kaynaklanan bir şey. Çünkü biz her besini inceleyemeyiz değil mi çocuklar? İçeriğinde ne var ne yok, sağlığa zararlı mı değil mi? Bunun için gıda mühendisleri çalışıyor. Hemen bakalım. Evet, beslenme buradaymış. Buraya da 2 yazıyoruz. Animatörlük. Animatörler genellikle tatil yörelerinde, otellerde insanları eğlendirmek için çalışırlar çocuklar. Animatörlük tatil yerlerinde. Peki tatil deyince aklımıza ne geliyor? Benim buradan 2 tane kaldı zaten. Turizm geliyor. Direkt turizm geliyor. Animatörler tatil yerlerinde insanları eğlendirmek için çalışırlar. O zaman buraya da 5 yazıyoruz. Maden mühendisliği. Hepimiz biliyoruz ki ülkemiz maden açısından çok zengin bir ülke. Peki bizler kafamıza göre bu madenleri çıkarabilir miyiz? Hayır. Genellikle maden mühendisliği mezunları madenlerde çalışan insanlara yön veriyor çocuklar. Onlara bilgiler veriyor. Üniversitede çünkü bunun eğitimini alıyorlar. Peki maden deyince aklımıza ne gelir? Kömür, doğalgaz, altın, gümüş, bu şeyler gelir. Bor gelir değil mi? Ülkemizde en çok ne var? Bor var. Peki şıklarımıza bakalım şuradakilere 1, 2, 3, 4, 5'e. Hangi ihtiyaç? Kömür üretimi. Evet. Peki kömür, sizlere soru, yorumlara yazın. Kömür ülkemizde en çok nerelerde çıkarılır çocuklar? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kömür üretimi, maden mühendisliği yazıyoruz. Ve bu kağıdı da bitiriyoruz. Geldik en eğlencelilerine, testlere. Testler genellikle çok eğlenceli oluyor değil mi çocuklar? Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Hemen cevaplayalım. Bu cümleyi tamamlayacak en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Önce çocuklar soru kökünü okuyalım. Bu cümleyi tamamlayacak en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım cümlemiz neymiş? Tarihi ve doğal güzelliklere sahip olan bu bölgemizde nokta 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 dayalı ekonomik faaliyetler yürütülmektedir. Tarihi ve doğal güzellikleri insanlar ne yapmak ister? Görmek ister. Peki başka şehirde yaşayan insanlar, başka ülkelerde yaşayan insanlar da tarihi ve doğal güzellikleri merak ettiği için ne çıkmış? Turizm diye bir şey çıkmış değil mi çocuklar? Hayvancılığa, sanayiye, tarıma olmayacağına göre turizme. Hemen buraya turizme. Turizme dayalı ekonomik faaliyetler yürütülmektedir. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi insanları tutumlu olmaya ve tasarruf etmeye olacak? Bakın çocuklar yanlış yazmışlar. Tasarruf etmeye, düzeltin siz de kitaplarınızdan, bazen olabilir böyle hatalar. Tasarruf etmeye teşvik eden bir anlam taşımaz. Bakalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Neydi bu? Dayanışma ve yardımlaşmaydı değil mi? Biz eksimizi koyalım ama diğer şıklara da bakalım. Ayağını yorganına göre uzat. Evet, tutumlu olmakla ilgili bir atasözüydü değil mi? Ne kadar paramız varsa ona göre yaşamalıyız. Değil mi çocuklar? O zaman bunu artı koyalım. Sakla samanı gelir zamanı. Paranı biriktir, mutlaka bir zamanı gelir onu harcarsın. Bu da o zaman tutumlu ve tasarruf etmeye yönelik. Damlaya damlaya göl olur. Bu da para biriktirme ile ilgili. Yani tutumlu olma ile ilgili. Ne kaldı? Dayanışma ve yardımlaşma dedik. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Buraya yazın çocuklar. Bu dayanışma ve yardımlaşma konulu bir atasözü. Tek başımıza yapamayacağımız işleri birleşerek, iki ya da üç kişiyle birleşerek ya da daha fazla kişiyle birleşerek yapabiliriz demek. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. 3. Ayça ile annesi, hemen soru köküne bakalım. Bilinçli bir tüketici olan Ayça'nın annesi sözlerini aşağıdaki ifadelerden hangisiyle sürdürmüş olamaz? Buraya dikkat ediyoruz. Olamazı bulacağız çocuklar. Ayça ile annesi markette alışveriş yapıyorlardı. Annesi raftan bir paket makarna alınca Ayça ona neden bu ürünü tercih ettiğini sordu. Annesi çünkü nokta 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 diye cevap verdi. Annesi raftan alırken bu ürünü neden tercih ettin anne diye sormuş Ayça. Bakalım ne cevap verirse yanlış olacak çocuklar. Çünkü olamaz demiş. Ürünün üzerinde TSE damgası var. Bakalım TSE damgası Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun demekti. Doğru. Ürünün tüketim tarihi geçmemiş. Biz ürün alırken üretim ve tüketim tarihlerine dikkat etmemiz gerekiyordu. Bu da dikkat etmiş. Olamazı bulacağız, unutmayın. Ürünün çok reklamı yapılıyor demiş. Bir de aşağısına bakalım. Bu olamaz. Çünkü çok reklamı yapılırsa bazen yanlış yönlendirmeler de oluyor. İlle de reklamlarda çok tanıtılıyor diye o ürünü almak zorunda değiliz.
Ürünün içinde sağlığa zararlı olabilecek maddeler bulunmuyor. İçindekiler bölümüne bakmış annesi ve sağlığa zararlı olabilecek maddeler bulunmadığını görmüş ve ürünü tercih etmiş. Olamaz olan hangisi? Ürünün çok reklamı yapılıyor. Reklamlara aldanmayacağız çocuklar. Dördüncü soruya geldik. Aşağıda bazı meslekler ile bu mesleklerin yaygın olarak yapıldığı yerler verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şöyle bir hemen soruya. Hayvancılık İzmit demiş çocuklar. Biraz aklımızda kalsın şu. Soru işareti koyalım. Fındık üreticiliği Ordu. Evet, Ordu, Giresun, genellikle Karadeniz bölgesinde fındık üretilir çocuklar. Madencilik, eyvah. Yorumlara yazmanız gereken sorunun bir tanesi, bir cevabı burada çıktı bile. Madencilik Zonguldak çocuklar. Zonguldak'taki kömürler çıkarılıyor, yani madencilik yapılıyor. Turist rehberliği Antalya. Antalya turizm yönünden çok zengin bir şehir. Akdeniz bölgesinde sıcak olduğu için genellikle turistler yüzmeye gidiyorlar çocuklar. Bu da doğru. Oraya giden yabancı insanlara ya da o şehirde yaşamayan insanlara turist rehberleri yardımcı oluyorlar. Şimdi bakalım hayvancılık neydi? Hayvancılık inek, koyun ya da büyükbaş ya da küçükbaş hayvanların yetiştirilmesiydi. Peki İzmit bizim neyimizdi? Bir sanayi şehrimizdi. Geçen soruda gördük zaten. İzmit sanayi şehri. Sanayiyle uğraşan insanlar, her yerde fabrika var. Düşün, her yerde fabrika var. Bu hayvanlar nerede yaşasın? Nerede yaşasın? Otların olduğu yerlerde yaşasın, değil mi? O zaman nereye gitsin bu hayvanlar? Erzurum, Kars'a gitsin çocuklar. Büyükbaş hayvanlar Erzurum, Kars. Küçükbaş hayvanlar İç Anadolu'da çocuklar. Maalesef hayvancılık olamaz. Eğer burada hayvancılık Erzurum ya da Kars deseydi bu da doğru olacaktı. Ama hayvancılık İzmit demiş. İzmit neydi? Sanayi şehriydi. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz? Bakalım. Gazete, bisküvi, cam bardak, çelik tencere. Gazete neden yapılmış? Kağıttan yapılmış. Kağıtlar geri dönüştürülebilir. Bisküvi. Bisküvi yedik çocuklar ya da beklettik beklettik. Bunu tekrar geri dönüştürebilir miyiz? Maalesef dönüştüremeyiz. Cam bardak kırılsa da camları da geri dönüşüm kutusuna atabiliyorduk. Kağıt, cam, başka ne vardı? Metaller vardı değil mi? Geldik metale. Çelik tencere. Çelik tencereyi de dönüştürebiliriz. Başka ne vardı çocuklar? Kağıt, cam, Metal, piller vardı değil mi çocuklar? Piller de çok önemliydi ve asla toprağa atılmaması gerekiyordu. Plastik vardı bir de. Plastik pet şişeler. Bunları da ne yapıyoruz? Çöp kutusuna değil, geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Kağıt, cam, metal, pil, bir de neydi? Plastik. Çöpler bile geri dönüştürülüyor ama bisküviyi buraya tek başına yazdığı için maalesef yazamıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir? En önemliler neydi? Giyinme, barınma, beslenme. Bunları bulacağız. O giyinme, ayakkabı giyinme, ekmek, beslenme, saat zamanı gösterir bize. Olmasa ölmeyiz değil mi saatimiz olmasa? Süt, bu da beslenme ile ilgili. Önce bu ihtiyaçlarımızı alacağız. Ayakkabı, ekmek, süt. En sonda babamızdan ya da annemizden, aile büyüklerimizden saat isteyebiliriz. D'ye bakalım. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız demiş. Defterinize yapmanız gereken bir soru, birkaç soru, iki tane soru var. Yeni alınan bir ürünün garanti süresi içinde bozulması halinde yapılması gerekenler nelerdir? Garanti süresi içinde bozulması halinde ne yapıyoruz çocuklar? Hemen faturamızı alıyoruz. Ürünü aldığımız yere gidiyoruz ve sıkıntımızı, problemimizi anlatıyoruz. Onlar bizi yönlendiriyorlar değil mi? Eğer olumlu yaklaştılarsa, sorun bizden, kişisel sorunlardan kaynaklanmadıysa, mesela aldık bir tane telefon, yanlışlıkla bozuldu. Bilemeden böyle hiçbir şey yapmadık ama elimizde bozuldu. Ürünün garanti süresi de geçmemiş. Ne yapıyoruz? Hemen faturayı alıyoruz, kutusunu alıyoruz telefonun. Götürüyoruz telefonu aldığımız yere. Durumu anlatıyoruz. Onlar bize yol gösteriyor. Ama diyelim ki uygun olmayan bir cevap verdi bize. Maalesef bu işlemi gerçekleştiremeyiz dedi. O zaman nereye gideceğiz? Hakem heyetine gideceğiz değil mi çocuklar? Tüketici Hakları Koruma Derneği'ne ya da hakem heyetine gideceğiz. Bunlardan yazabilirsiniz defterinize. İkiye bakalım. Aile üyelerinizin bilinçli tüketiciler olduklarını düşünüyor musunuz? Ben hepinizin ailelerini bilemeyeceğim için bu ikinci soruyu da kendinize göre yanıtlayacaksınız. Eğer bütçenizde açık yoksa, yani Giderleriniz gelirlerinizden fazla değilse bilinçli tüketicisinizdir çocuklar. Yani çok borcunuz yoksa ya da borçlarınızı ödeyebilecek kadar geliriniz varsa sizler bilinçli tüketicilersinizdir demek. Yani bilinçli tüketici olmak için aile bütçemizi hemen şöyle önümüze bir getireceğiz. Bakacağız. Giderler çoksa maalesef bilinçli tüketici değilsiniz çocuklar. Ama gelirimize göre giderimiz de aynı oranda şeyse, yani eşitse diyelim, o zaman bilinçli tüketiciyiz. Ya da gelirimiz fazlaysa yine bilinçli tüketiciyiz. Çünkü tutum yapmışız değil mi? O zaman şuraya yazalım. Gelir büyükse giderden hepinize yıldız. Eğer gelir eşitse gidere yine yıldız. Ama gider büyükse gelirden hepinize birer çarpı eksi. İşte bilinçli tüketici değilsiniz demektir çocuklar. Ailenize de ona göre bilgi verebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.